Selam ver. Bagajı aç. Camları aç. Bagajı aç. Selam ver. 11. sınıf lise öğrencisiyim. İşte böyle bir proje yaptık. Öncelikle bir hevesti bunu yapmak. Hani ben de yapabilir miyim? Bunun işte Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu bilim merkezinde bir eğitimini aldım 2 aylık. O eğitim sürecinde işte biraz da bu pandemiden işte evde uzaktan eğitim olduğu için onu da biraz fırsat bilerek o zamanımı biraz da videolar harcayarak işte video izledim. Oradan da bir dersler aldım. Böyle bir proje çıkardık ortaya. İşte geliştirmelere devam edeceğiz. Pandemiden dolayı bir 6 ay sürdü. İşte araca monte etme, bunun biraz tecrübesi, yani biraz da bizim bir şeyimiz, amatörlüğümüze geldi. Bir 6 aylık süreçte bu hale geldi. İşte yazılımı, kodlaması, ürün siparişleri ve araca monte etmesi bu kadar sürdü. Bluetooth ile uzaktan bağlanıyoruz araca. İşte farlarını, camlarını açabiliyoruz. Dörtleri açıyoruz, flaşörleri. Camları siliyor, bagajı açıyor. Bu kadar, bunları yapıyor şu anlık. Geliştirmeye de devam edeceğiz inşallah imkanları dahilinde. Babam ilk başlarda böyle şey yani sıcak bakmadı, hani böyle olur mu diye, ama işte çekinmedi yani, al yap dedi. Sonuçta önceden de TÜBİTAK'ta yapmış olduğum projeler vardı. TÜBİTAK'ta da 5-6 tane projem vardı eski okulumda, ortaokulda. Orada da projeler yaptım. Babam işte onlara da baktı, sen yaparsın, buyur yap. Öyle bir şeyler yaptık yani, elimizden bunlar geldi. İlerideki hedefim elektrik elektronik mühendisi olmak. İşte bunlar dahilinde dedim yani hevesti, yapabilir miyim dedim. Yaptım, başardım. İnşallah devamı da gelecek.